Herkese merhaba. Bugün not tutarken, ajanda hazırlarken ya da bullet journal gibi şeylere hevesliyseniz kullanabileceğiniz yirmi dokuz farklı başlık göstereceğim. Şu an ilk çizdiklerim, ha bu arada açı için kusura bakmayın, gerçekten ışıktan ötürü böyle çektim. Ama çizdikten sonra aynen bu şekilde yakından da göstereceğim. İlk çizdiklerim dediğim gibi notlarda kullanmadığım ama bullet journal ya da ajanda gibi şeylerde çok fazla kullandığım başlıklar. Çok minimal şekilde hazırlandıkları için çok rahat yapması. Ama tabii ki bu kadar sade istemiyorsanız boyayıp daha üst seviye şeylere çıkarabilirsiniz bunları. Ve özellikle şu an çizeceğim böyle bantla yapıştırılmış gibi duran not kağıdı bullet journal'larda çok şirin duruyor. Ve yapımı da çok basit zaten. Şimdi gelelim benim notlarımda en fazla kullandıklarıma. İnce bir şerit çekiyorum herhangi bir fosforlu kalemle. Daha sonra başlığın üstüne büyük bir şekilde yazıyorum. Bu büyük başlıklarda çok güzel duruyor. Ama alt başlıklarda bunu kullanmıyorum. Alt başlıklarda kullandım, şu an yaptım. Yani çektiğim şeridin içine sığdırıyorum yazdığım başlığı ve çok tatlış duruyor. Şimdi az öncekilerden bir tık daha fazla zaman gerektiren ama eliniz alıştığında çok rahat yapabileceğiniz bir başlık gösteriyorum. Gerçekten çok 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 şık duruyor normal büyük başlıklarda. Şimdi gelelim benim en en sevdiğime. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız bu başlığı çok fazla görüyorsunuzdur. Yapımını gösteriyorum ve gerçekten çok basit. Özellikle eliniz alıştığında iki saniye falan sürüyor herhalde bu başlığı yapmak. Şimdikinde sadece kalın uçlu bir kalemle yapıp etrafını ince uçlu bir kalemle çerçeveliyoruz. Bu hani direkt yazmaktansa bu şekilde yapmak özellikle ajandalarda çok tatlı duruyor. Ve notlarda değil de ajandalarda kullanabileceğiniz bir başlık daha. Bunu notlarda kullanmıyorum, yalan söylemiş olmayayım. Ama ajandalarda çok tatlı duruyor. Çünkü o gölge çok şirin gösteriyor. Notlarda bunu daha fazla kullanıyorum hani az öncekine göre. Çünkü çok basit ve böyle ekstra kısımlarda falan çok işimi görüyor bu başlık benim. Ve lise hayatımın başlarında benim en gözdem <laughs> olan başlığı gösteriyorum. Gerçekten çok basit. Eliniz alıştığında hemencik gidiyor. Şimdi de bu sıralar çok fazla kullandığım başlığın bir tık kolayını gösteriyorum. Bunu da içeriye el yazısıyla değil sadece büyük harflerle yazıyoruz ve çok daha kolay ama aynı şıklıkta yani. Çok güzel. Şimdi de e, aslında çok basit ama alt başlıklarda kullanmayı sevmedim. Genelde en üst başlıklarda kullandığım bir başlık var. Zaten gördüğünüz gibi inanılmaz basitti. Şimdi yine alt başlıkta değil de üst başlıklarda kullanabileceğiniz ama az önceki gibi yaz başlık kadar şerit değil de daha uzun bir şerit çekiyoruz ve bu şekilde çok da şık duruyor.
Şu an yaptığım başlıkta da harfleri birazcık tombik yapmaya çalışıyorum. Çünkü o zaman çok sempatik duruyor ve sağdan ışık vuruyormuş gibi sol taraflarına renkli bir kalemle gölge atıyorum. Böylelikle notlarda da ajandalarda da kullanabiliyorsunuz. Az önce kameraya dirsek attım muhtemelen. Evet, bir sonraki başlığımız, başlığımızı yazdıktan sonra sağ ve sol taraflarına fosforlu kalemle şerit geçmek. Bunlar gerçekten komple bütün satırı yaptığınızda çok güzel duruyor. Şimdi az önce bunu ilk başlarda gösterdim diyebilirsiniz ama bunda birazcık daha şatafatlı hale getiriyoruz. Bir tık daha fazla zaman alıyor ama ajandalarda gerçekten çok güzel duruyor. Ve yine ajandalarda kullanabileceğiniz çok tatlı bir başlık gösteriyorum. Ben bu gölge olaylarını çok sevdiğim için hemen sağına soluna gölge ekliyorum. Buna da renkli yaptım çünkü renkli daha güzel duruyor siyahtansa. Şimdi yapacağım ise bu benim kalemleri zaten sürekli gösteriyorum. Videonun sonunda da göstereceğim. Buna normal yazıyoruz ama yine bu sefer ışık soldan vuruyormuş gibi siyah bir kalemle sağ taraflarına gölge atıyorum. Bu sefer de böyle çok tatlı, şirin bir şey oluyor. Bir şey diyeceğim, ben bu ses kaydı olayında gerçekten çok kötüyüm. <laughs> Neyse. Şimdiki başlığımıza normal yazıyoruz ve kenarlarına böyle su damlacık gibi şey ekliyoruz. Bunlar büyük başlıklarda çok güzel duruyor. Şimdi yine gölge olaylarını sevdiğimi söylemiştim. Bu sefer normal yazıyoruz ve böyle rastgele çerçeveliyoruz. Daha sonrasında siyah keçeli bir kalem alıyoruz. Rastgele bir keçeli kalem. Altına ışık sağdan vuruyormuş gibi gölge atıyoruz. Şimdi yapacağım başlık çok aşina olabilirsiniz bu diziyi seviyorsanız. <laughs> Ben izlemedim ama başlık bu şekilde çok güzel gözüküyor. Altı başlıklarda değil de üst başlıklarda çok fazla kullanıyorum. Şimdi yapacağım da ise kalın uçlu bir keçeli kalemle yazdım ama siyah kalemle çerçevelemiyorum. Birazcık sol tarafından yapıyorum. Bu sefer böyle daha dağınık ama çok güzel gözüken bir başlık elde ediyoruz. Şimdi yine ajandalarda kullanabileceğiniz bir başlık gösteriyorum. Bu normal not defteri gibi gözüken ama yapımı çok basit olan bir başlık. Şimdi yapacağım modele ise üç çizgi adını veriyoruz. Evet, az önce verdim bu ismi. Çünkü herhangi bir harf yapacağınız zaman üç çizgi yapıyorsunuz her seferinde. Anlatabildim mi bilmiyorum ama hani normalde tek çizgili yazıyoruz ya, onu üç çizgili yapıyoruz. Çok tatlı gözüküyor. Şimdi de yine kalın uçlu bir kalemle yazdıktan sonra ince uçlu bir kalemle böyle çerçeveliyoruz. Ama sanki hani kesik kesik biçimde yapıyoruz. Bu da çok tatlı duruyor. Özellikle ajandalarda gerçekten hem kolay hem de şık. Şimdi bunu birazcık aralıklı aralıklı yazmanız gerekiyor şu an yaptığımı. Çünkü gördüğünüz gibi arkadan bir şerit geçiyormuş gibi yapacağız. Ve üst başlıklarda gerçekten çok şık duran bir başlık elde edeceğiz. Şimdi ise normal herhangi bir şekilde ayrık ayrık yazıyoruz ve sevdiğiniz bir renk, herhangi bir renk ama çok kalın olmasın ucu, çerçeveliyoruz. Bu sefer az önce yaptığımızın tam tersini yapıyoruz ve bu da çok şirin duruyor.
Ve evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Buraya kadar katlanabildiyseniz bu başarısız ses kaydına teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi hemen hızlıca kalemleri gösteriyorum. Daha sonrasında da veda edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım ki faydalı olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.